Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Roketsan tarafından geliştirilen milli mühimmatlar SİHA'ların vurucu gücü olmaya devam ediyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tusaş tarafından milli imkanlarla geliştirilen ve Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilen Aksungur siha, Mavi Vatan iki bin yirmi iki tatbikatı kapsamında Roketsan MAM L Mini akıllı mühimmat ile tespit edilen hedefleri vuracak. Konu ile ilgili açıklama Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından yapıldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Başkanı ve Tatbikat Direktörü Tuğamiral Yusuf Akyüz, on bir yirmi bir Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek Mavi Vatan Tatbikatı'nın Karadeniz, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de aynı anda icra edileceğini, tatbikatta iha için geliştirilen MAM L mermisi ile Aksungur adlı SİHA'dan ilk defa atış gerçekleştirileceğini açıkladı. Tatbikatta milli olarak geliştirilen silah ve sistemlerin kullanılacağını ifade eden Akyüz, bu tatbikat milli silah ve sistemlerinin kullanılacağı birçok ilke sahne olacaktır. Özellikle insansız hava araçları için geliştirilen MAM L mermisi ile Aksungur SİHA'dan ilk defa gerçekleştirilecek atış, yirmi bir Nisan günü diğer ülke askeri ateşelerinin de yer alacağı seçkin gözlemci gününde icra edilecek. Tatbikatta, Albatros T insansız su üstü hedefine atışları, Şimşek insansız hava hedefine hava savunma atışları, kara bombardıman atışları yapılacak dedi. Kısa süre önce Türk donanmasının kullanıma sunulan Aksungur siha, geçtiğimiz yıl on iki adet MAM L mühimmatı ile yirmi bin fit irtifada yirmi sekiz saat uçuş gerçekleştirmişti. Bu test uçuşu ile Aksungur, altı istasyonunu da doldurarak ilk kez on iki MAM L ile bir günden fazla uçuş görevi gerçekleştirmişti. Daha öncesinde Bayraktar T B iki SİHA'larla birçok görevde kullanılan ve hava savunma sistemlerinin imhasını sağlayan MAM L, şimdi de Aksungur'la deniz kuvvetlerine hizmet verecek. Roketsan tarafından geliştirilen mini akıllı mühimmat MAM L ise günümüzde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin standart mühimmatlarından en bilineni. MAM L, UMTAS teknolojisi üzerinden geliştirilmiş, roket motorsuz, süzülen bir mühimmattır. Toplam yirmi iki kilogram ağırlığa sahip mühimmat, lazer arayıcı başlık ile hedefini buluyor. Sabit ve hareketli hedeflere karşı yüksek vuruş hassasiyetine sahip, MAM L'nin sekiz kilometre olan menzili, ataletsel navigasyon sistemi ve opsiyonel küresel konumlandırma sistemi özelliğiyle on dört kilometreye kadar çıkarılabiliyor. MAM L, yüksek infilaklı parçacık tesirli harp başlığıyla hafif yapılara, radar antenlerine, silah mevzileri gibi korunaklı olmayan hedeflere, zırhsız kara araçlarına karşı etkin bir şekilde kullanılabiliyor. Bununla beraber anti-tank ve termobarik harp başlığı seçenekleriyle de mühimmatın etkili olabileceği hedefler çeşitlendiriliyor.
Aksungur'un, geliştirme faaliyetleri devam eden Salan ünitesi ile istenildiği takdirde yirmi dört adet MAM L mühimmatıyla da uçuş gerçekleştirebileceği tahmin ediliyor. Roketsan tarafından geliştirilen ve sahada yüzlerce kez başarısını kanıtlayan MAM L mühimmatının, on ikili veya yirmi dörtlü taşınması durumunda oldukça yıkıcı sonuçlara yol açabileceği üzerinde duruluyor.